Arkadaşlar merhaba.
All my friends are heathens, take it.
Evet arkadaşlar, bu hazır bir CapCut uygulaması. Hazır CapCut template'lerinden yapabileceğiniz bir düzenleme arkadaşlar. Şimdi bu şablon için Google'a geleceksiniz arkadaşlar. Google'a geldikten sonra arama kısmına Beat 3 AHN CapCut yazacaksınız. Arkadaşlar yazdıktan sonra bu ilk linklere tıklamayın. Bu videolara tıklamayın. Bakın en alta gidin, hangi template olduğunu göreceksiniz. Bunları göreceksiniz. Karşınıza çıkacak. İnin aşağıya doğru. Ve arkadaşlar CapCut, bakın şurası. Burası CapCut'ın kendi template linki. Bunu tıklayacaksınız. Beat 3 ANHH CapCut. Sonra bu gelecek. Aşağı ineceksiniz. Bakın use template in CapCut. Yani bu temayı CapCut'ta kullan diyor, bu şablonu. Buna tıklıyorum kırmızıya. Beni nereye yönlendirdi arkadaşlar? CapCut'a yönlendirdi. Buradan da sağ altta, benim CapCut'ım Türkçe olduğu için sağ altta şablon kullan diyor. Şablonu kullan diyorum. Fotoğraflarınızdan arkadaşlar 3 tane seçiyorsunuz. Bak aşağıda saniyeleri de hazır bir şekilde var. Biz sadece fotoğraf seçeceğiz. Her şeyi kendisi yapacak. 1, 2, 3. 3 tane fotoğraf seçtim. En alt sağda ön izleme var. Ön izlemeyi basıyorum.
All my friends are heathens, take it.
İşte arkadaşlar hazır şablonu bu şekilde uygulamak çok kolaydı. Dışarı aktar diyorum. Aşağıda cihaza kaydet. Sadece cihaza kaydedersiniz telefonunuza ya da kaydet ve TikTok'ta paylaş diyerek seçeneğinizi yaparsınız artık arkadaşlar. Diğer temalar ve şablonlar için beni takip etmeyi unutmayın. Montaj Abla'dan hepinize iyi günler diliyorum.